Big Big! Big Big! Arkadaşlar Big Big'le hiç video çekemedik. Ya şunun tatlılığına bakın. Ya boş boş. Senin karnın mı acıktı? Senin karnın mı acıktı? Gel kaçma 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 kaçma. Kaçma. Yemek mi yiyeceksin sen? Zero. In. Arkadaşlar ben bunu boyadım. Tamam mı? Yağmurdan geçilmemiş burası. Yağmur yağdığı için buraları hep geçmiş. Hani bir tane videoda atmıştım ya body'yi suyun içine. Onu şurada kuruyor. Allah aşkına bundan korkuyor body ya. Dur dur. Beğenmeyi unutmayın. Big Big'e bunları yedireceğiz şimdi. Yemini yuttu Big Big. Şimdi Big Big çık. Yine karnını doyuracağız. Ham nam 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 yapacak. Bak işine geldi mi yemiyor. Korkuyor ekmeklerden. İşine gelmedi mi yemiyor. İşli. Bir de bu unlu ekmek. Dün nenem hamsi köftesi yaptı. Bak bak. Bak bak çılgına bak ya. <laughs> Kamerayla. Ay. <laughs> Elim yara. Yara elimi yedi ya. Yaralı elimi yedi Allah aşkına ya.
Alın bakın çılgın. Çılgın ya bu çocuk. Çılgın. Çılgın. Gerçekten çılgın bu arada. Böyle tutayım ki parmağım görünmesin. Gel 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 gel. Şu büyük lokmayı yutabilir mi acaba? Bik bik. Hii, bakın nasıl atlıyor. Gel. Akşamları karnı aç olmuyor ya. O zaman yemiyor. Poğaça getireyim mi? Bik bik sabah kahvaltın ekmek mi? Lan biz bir tane ıslak ekmek yemiyoruz ya. Sen bile bir tane kuru ekmek yiyorsun. Ah. Parmağımı görüyor musunuz mu? Şuraları. Bu sefer unla karıştırılmış ekmek. Bakayım. Badim sabırlı olmayı öğrendi mi? Öğrenmiş, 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 de öğrenmiş. Bak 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 nasıl yiyor. Atla. Atla. <laughs> Flamingo. Beyler bir tane kitap varmış. Çok kuru.
Oturma lan taşın üstüne sabah soğuk.
Aa!
Sandalye yan o beyazını.
Nene beni poğaçama getir.
Ya çocuk sen de bir karar ver.
Yemiyorum. Bak. Yemiyorum. Ama badiye veriyor.